Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddet hakkında AK Parti adına söz almış bulunuyorum. Kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü 1999 yılında kadına yönelik şiddete karşı toplumda farkındalık yaratmak amacıyla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararıyla ilan edilen gündür. Son günlerde kadınlarımızla ilgili kabul edilemez, vahşet içeren gündem içimizde kanayan bir yaradır. Kadına yönelik şiddet ve baskı sadece ülkemizin değil tüm dünya kadınlarının ortak sorunudur. Birleşmiş Milletler raporuna göre dünyada her gün 137 kadının eşi ya da bir yakını tarafından öldürüldüğü, 2017'de dünyada kasten öldürülen kadın sayısı 87 bindi. Bu kadınların 30 bini eşinin ya da bir yakınının saldırısı sonucu yaşamını yitirdi. Ülkemizde de maalesef vicdanlarımıza hançer gibi saplanan, bizi insanlığımızdan utandıran elim vakalar yaşanmıştır. Kadına yönelik her türlü şiddetin kime ve ne şekilde uygulandığı fark etmeksizin insanlığı zehirleyen bu tümörün kökünden kazınması noktasında hepimiz canla başla mücadele etmeliyiz. Söz konusu olan şiddetse kol kırıldığında yen içinde kalamaz. Sıfatları ne olursa olsun insanlar hiçbir şekilde birbirlerinin sahipleri olamazlar. Erkekler kadınları mülk edinemezler. Üstünlük iddia edemezler. Kimsenin bir başkasının bedensel ve ruhsal bütünlüğünü zedeleyici eylemler gerçekleştirmeye hakkı yoktur. Kadın cinayetleri haberlerine dönüp baktığımızda faillerin sebep olarak kıskançlık, namus, boşanmayı istememe gibi nedenler sıraladığını görüyoruz. Toplumu derinden yaralayıp zayıflattığı aile birliğini zedeleyip anne ve çocuk sağlığını bozan son derece önemli bir halk sağlığı sorunudur. Kadına yönelik şiddetin katı töre gelenek gibi hiçbir gerekçeyle meşrulaştırılamaz. Tek bir insanın öldürülmesini tüm insanlığın öldürülmesiyle bir tutan İslam dininin kadın katliamlarının ve şiddetin kaynağı olarak işaret edilmesine asla tahammül gösterilemez. Bu noktada İslam'ın eşler arasındaki ilişki ve aile hayatını düzenleyici tavsiyelerinin en doğru şekilde anlatılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. İslam, kadın ve erkeği birbirine yol arkadaşı kılar. Eşleri bir arada tutan muhabbettir. Tıpkı Peygamber Efendimiz ve eşi Hazreti Hatice gibi.
Dünyanın hiçbir yerinde rastlanmayacak derecede latif olan edep ve adabı muaşeret mirasımızı yeniden hayatlarımızın merkezi haline getirmeliyiz. Edep ve adabın hem kadın hem de erkek için gerekli olduğunu unutmamalıyız. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasının bir kısmını sizlerle paylaşmak isterim. Kadına yönelik şiddete karşı mücadelemizi de çok yönlü, bütüncül bir yaklaşımla ve sıfır tolerans ilkesiyle yürütüyoruz. Ülkemizdeki tek bir kadının dahi şiddete uğramasına, hakkının, hukukunun, onurunun çiğnenmesine asla tahammülümüz yoktur. Türkiye olarak son yıllarda kadının sosyal hayattaki rolünün güçlendirilmesi için tarihi niteliklerde adımlar attık. Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum ilkesinden hareketle kadın ve kız çocuklarının eğitimiyle ilgili kadınların iş gücüne katılımına teşvik ettik sözlerine yer vermiştir. Türkiye olarak bu süreçte ev içi şiddetin artma ihtimalini dikkate alarak yeni kadın konuk evleri açtık. Böylece müessif hadiseler karşısında mağdurları koruma kapasitemizi daha da güçlendirdik. Ayrıca istihdam önlemleri ve kadın dostu politikalar uyguladık. Sosyal destek hattı ve özel olarak geliştirilen mobil uygulama ile şiddet ve istismar vakalarına ilgili birimlere anında bildirilmesini sağladık. Kadınların bu zorlu süreçten daha güçlü çıkmasını temin etmek hepimizin sorumluluğudur. Türkiye'de kadının iş gücüne katılımından bahsedersek, kadın iş gücü 3 milyon 926 bin kişi arttırarak 10 milyon 686 bine, kadın istihdamının 2 milyon 800 bin arttırarak 8 milyon 924 bine çıkarıldı. Yine bu dönemde kadınların iş gücüne katılma oranı 6,5 puan artarak %34,4'e yükseldi. AK Parti iktidarında 6 yaş ve yukarı nüfus içinde kadın okuryazarlık oranı %79,9 iken bu oran 2019'da 95,3'e ulaştı. İnsanlığın umudunu yeşerten kadınların toplum olarak hak ettiği değeri sağlamak için hükümetimiz önemli değişikliklere imza attı. Cenneti annelerin ayakları altına seren bir inancın kadın ve erkeği madalyonun iki yüzü gibi telakki eden bir medeniyetin mensupları olan bizler, göreve geldiğimiz günden bu yana aile hayatında, iş dünyasında, eğitimde, sağlıkta ve diğer tüm alanlarda kadınların statüsünü hak ve adalet eksenli bir anlayışla yükseltmek için önemli çalışmalar yaptık.
Kadına yönelik her türlü şiddetin karşısında olduğumuzu, kadınların güçlü, eğitimli ve güvende olduğu toplumların kendini geleceğe taşıyabileceğini bir kez daha tekrar ediyor. Halk ozanı Neşet Ertaş'ın "Kadın insandır, biz insanoğluyuz" sözünü anımsatarak kadınlarımızın mutlu, sağlıklı ve sevgi dolu bir dünyada yaşamalarını temenni ederek konuşmama son vermek istiyorum.